Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aslan. Bugün size Eken H dokuz e, motor kask kamerasını tanıtacağım ve montajını hemen anlatacağım ve şöyle başlayalım. Eken H dokuz dört K e, Ultra H D. Detaylarına pek girmeyeceğim çünkü YouTube'da detayları var. Ben de yeni video çekeyim diye, anlatayım diye başladım şöyle. Şöyle kameramızı elimize alsak, şöyle şuraya koyalım. Arkadaşlar bunu da şöyle koyayım. İçinde montaj, e, kafa montajı, göğüs montajları, parçalara geliyor. İçinde çıkıyor yani. Şöyle kameramızı kenara alalım. Şimdi montaja geçelim. Arkadaşlar ben buna çene açıldığı için bir türlü montajını düşünemedim. Ee, nasıl yapayım, ne yapayım derken şu parça e, kameramın içinden çıkmadığı için ben bunu sipariş verdim ve yanlış bir siparişe göndermişler. Böyle bir şeyler gönderdiler bana. Bunu sabitledim. Ee, çekeyim derken olmadı. Bir türlü olmadı. Bu cam kapanmadı, böyle cam kapanmıyor vesaire problemler çıktı. Çıktığı için ben tekrar bunun parçasını sipariş verdim. Şöyle göstereyim size. Bu parça bende vardı zaten. Bu. Bu iki parça bende yoktuğu için sipariş verdim. Şimdi ne yaptım? Bu olmadı. Bu çöp. Atıyoruz oraya. Bu parçayı sipariş verdikten sonra iyi geldi bunlar. Aynı şekil. Bunu ne yaptım? Bu şey bende vardı. İki tane çıkıyor zaten. İnşallah gözüküyordur size. Bu bayağı uzundu şöyle. Şurayı kestim. Şurayı kestim. İki üst ve alt, altını ve üstünü kestim şöyle. Ee, sonra çünkü çene açıldığı için bu kask denk gelmiyor. Şurası falan sıkıntılı oluyordu. Dedim ki şurayı keseyim, ne olur ne olmaz. Gelişik olsun böyle. Gelişikli olsun diye kestim, montajını yaptım. Montajı nasıl yaptın dersen şöyle Sunfix internetten aldım.
Güzel bir şey. Bunun ikisini oyuncak gibi oynuyorsun, oynuyorsun, oynuyorsun. Birleştikten, tamamen birleştikten sonra bunlar bir tam bilmiyorum ama iki saat, üç saat, dört saatten sonra taş gibi katıyor ve hiçbir şey alamıyorsun. Şöyle bir şekilde oluyor. Ben bunu yaptığım için böyle gözüküyor. Tam gözüküyordur size inşallah. Şöyle bir şekil yapıyorsun. Şöyle şekil yapıyorsun. He, bu arada şuraya kağıt bant yapmanızı öneririm. Çünkü ben öyle yaptım. Ki zaten öyle yapmalız, yapmalısınız. Şöyle bant yapıyorsun şöyle. Kirlenmesin. Ee, bu sökülmek için, yani iki taraflı bant olduğu için, çift taraflı bant olduğu için alabiliyorsunuz bunu. Bantlıyorsunuz şurasını. Sonra bu şekil yaptıktan sonra bunu çıkartıyorsunuz. E, bantı söküp aldınız elinize. E, sonra ne dedik? Tam e, şekil yapmak için bu. Şunu e, evinizde vardır törpü. E, ablanızın veya evde kullanılmadık törpü varsa alın ve bu yapış şu Sunfix dediğimiz ürünü törpüleyin. İyice törpüleyin ki şöyle törpüleyin, şurası güzel olsun. Şuraları şekil olsun yani. Şekil olsun diye ben törpüledim. Şahsen ben törpüledim, iyi oldu, güzel oldu. Gayet bir iş çıkardım. Şimdi renk. Ben YouTube'da gördüm. Çok zaten videolar falan gördüm. YouTube'da sprey boya kullanıyorlar. Onun için de ne düşündüm bu. Boya e, boya şeyi şöyle boya şeyi ben size açayım göstereyim şunu. Boya. Şöyle boya. Evet, e, permanent diyor ismi. Bunu kullandım arkadaşlar ve gayet güzel çıktı. Şimdi bağla, bağlayayım size bir göstereyim. Şöyle bunu yapıyoruz böyle. Nasıl oldu? Heh, şimdi oldu. Bağladık. Şu parça bugün geldi. Şu parça bugün geldiği için e, bugün yaptım. Ve e, motovloğa yeni başladığım için inşallah güzel, eğlenceli e, bilgiler, moto bilgileri falan gelir inşallah. Şöyle bugün yaptığım için şöyle size Şu. Bu parça bende vardı. Şu e, uzaltma J şekil sanırım ismi. İnternetten aldım bunu da. Ayrı satılıyor. otuz lira mı bir şey satılıyor işte J şekli. Burası vardı. Bu da vardı. Bu parçaları ben yaptım zaten. Şu Sunfix dediğimiz yap şeyle. Bu oldu. Oturdu. Güzel mi? Güzel. Güzel oldu. Diğer şeyimizden daha bu kaliteli oldu. Bir de doğal gibi bir şey durdu. Güzel durdu. Kameramızı takalım. Şöyle takalım. Nasıl takıyoruz? Heh, şunu sökmemiz lazım tabii ki de. İnşallah gözüküyordur size. Şöyle. Tamam arkadaşlar, şöyle montaj şöyle oldu. Şöyle güzel bir montaj oldu bence. Ayarlar yapılabiliyor. Yap ne kadar istiyorsan, bu daha mantıklıymış. Böyle işte kask böyle durduğu için kask böyle durduğu için kamera böyle durması lazım ki diğer e, attığımız şey şöyle kalıyordu, yani tam motorun kafasını çekiyordu. Bu gayet güzel ayarını yapabiliyorsunuz. Şöyle ayar yapılıyor. Şöyle koyabiliyorsunuz. İstediğiniz şekilde koyabiliyorsunuz. Şöyle arkadaşlar, bunlar iyi güzeldi. Yani ben bunları görmemiştim videolarda falan. E, aklıma geldi. Yaptım mı? Yaptım. Güzel şeyler çıktı. Ve şu kesme olayı, şunu çıkartayım. Kesme olayı güzel oldu bence. Şöyle şurası ve altı. Yani kestim. Şekil oldu biraz. Sanırım bu kask modeli böyle olduğu için biraz rahatsız ediciydi burası. Biraz uzundu. Ha, bir de şunu unutmuşum arkadaşlar. Şu şekili yaparken altı gördüğünüz gibi inşallah görünüyordur. Ee, altı kalın olsun ki şöyle şöyle kalsın. Şöyle kalsın. Çünkü kamera kask böyle kalıyor. Bu böyle kalsın. Şu altı kalın olsun, üstü biraz ince olsun. Ona göre şekil yapın. Şöyle arkadaşlar. Ee, bunu da anlattım zaten. İnşallah e, işime işinize yaramıştır video. Ve yanlış bir şey söylediysem, hatalı bir şey söylediysem e, yorumlar kısmına yazın. E, bir de yorum atıp e, abone olursanız beni motive edersiniz. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Allah'a emanetsiniz.